Sahura geldiğimiz zaman ben şöyle yapıyorum. Genelde bir saat kala, bir saat on dakika kala kalkıyorum sahura.
Evet.
Kalkar kalkmaz iki bardak su içiyorum. Çocuklarımı da hatta uyandırıp onlar da sularını içirtiyorum. Tekrar yatıyorlar yemek hazır oluncaya kadar. Neden? Şimdi midemize su girdiği zaman eğer midemiz boşsa yarım saate kadar o midemizi terk ediyor. Yani yirmi dakika yarım saat arası, en fazla yarım saat de sürmez.
Evet.
Yani yirmi dakika civarında midemizi terk eder. Dolayısıyla biz yemeğe daha oturmadan iki bardak su midemizi terk etmiş, bağırsaklarımıza ulaşmış, oradan kanımıza geçiyor olmuş olur. Eğer şöyle yaparsak, yemekle beraber, daha doğrusu şöyle, midemize katı gıda girdiği zaman midemizin çıkışı kapanır. iki saat kapanır. Ne zaman o midemiz içindeki gıdayı öğütünceye kadar o çıkış kapanır. Biz mesela yemek yedik, kebap yedik, bir şeyler yedik, su içtik, su içtik, yani üç dört bardak su içtik, bir de yemek yedik.
Evet.
Midemizin çıkışı kapandığı için karnımız şişecek. Yani o mutlaka o iki saat kadar yaklaşık gıda içeriğine göre değişir. Midemizde kalıyor. Su da gidemiyor.
Yani aç karnına su içmek çok önemli.
Boş karna.
Boş karnına su içmek.
Boş karna su içmek önemli. Mesela dediğim gibi yemeğe oturmadan yarım saat önce iki bardak, üç bardak, bir bardak ne kadar içerseniz içersiniz. O sofraya oturduğunuz zaman o elde var bir. Zaten vücudunuzun o suyu gitmiş olur.
Halbuki bazıları da hocam yanlış demek ki, bakın yani suyu içerseniz karnınız şişer, yemek yiyemezsiniz derler. Yani demek ki öyle değil.
Ben de öyle biliyorum.
Şimdi mesela yanlış, bunu öğrenmiş olduk yani.
Yani onun şöyle bir doğru tarafı var. Yani sonuçta mideniz doluyor.
Doğru.
Evet.
Yani dolunca da yine az yemenize vesile olabilir.
Evet.
Ama o karnınızın şişmesini,
Ama siz yirmi dakika civarında sonra boşalıyor diyorsunuz yani hocam mide. Yani
ha yani şöyle yemekle beraber çok alırsanız mideniz dolar.
yok, suyu yalnız su içersek, yani karnımız boşken, midemiz boşken su içersek e, o su gidiyor.
Ha,
Yani aslında karnımızı şişirmiyor yani.
o yirmi dakika sonra, yirmi dakika sonra en geç yarım saate kadar boşaltıyor, gidiyor zaten bağırsaklarımıza geçiyor.
Evet. Evet.
O yüzden en güzeli güzelce onu, ondan sonra sofraya oturduğum zaman sahur sofrasında zaten bir susuzluk hissetmiyorum. O zaman da bir bardak veya iki bardak su içiyorum. Yiyeceğimi de yiyorum. Dolayısıyla e, yani o öğünde ben dört bardak su içmiş oluyorum. O, o da güzel bir şey.
Evet.
Yani dört bardak suyu normal yemekle beraber içseniz bu sefer davul gibi olur. Mideniz rahatsız olur zaten.
Oluyor hocam, biz suya yükleniyoruz malum sahurda.
İçemezsiniz de zaten. Suyu yükleniyoruz. İşte o yüzden yani midemizi yormadan böyle bir yol izleyebiliriz.
<laughs>
Yani ben bunu tavsiye ediyorum. Kendimde faydasını görüyorum.
Hocam.